Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü videomda son ördüğüm patiklerimi sizlere tanıtacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Gördüğünüz gibi çok şık modeller arkadaşlar. Bunların çoğunu kendim tasarlıyorum. Bu patiklerimin hepsi iki şişle örme, tığ işi patik yok işlerinde arkadaşlar. Bir tane de bebek patiği var. Bir çift de ay patiği var erkekler için. Şöyle şunlardan bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Bu patiklerim otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara göre uyarlandı. Dikişsiz bir patik modeli bu. Buradan başlıyoruz. elli altı ilmekten artırarak devam ediyoruz. Bu da aynı şekilde. Bunu yirmi ilmekten başlayıp bu şekilde örüyoruz. Tekrar ağız kenarını yapıyoruz. Bu patiğimizde şuradan başlanıyor. Topuk yapılıp taban yapılıp tekrar üzerinden devam ediyoruz. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bu da çok şık bir model.
Diğer modelime geçtim arkadaşlar. Bu da yine çok şık oldu. Gördüğünüz gibi çok kolay yapımı var. Anlatımlı videosu kanalımda. Bunu da buradan başlayıp artırarak devam ediyoruz. Bunu dikişli yaptım arkadaşlar. Sizler isterseniz dikiş yerine tabanda örebilirsiniz. Bu şekilde çok kolay ve çok şık bir model oldu. Bir diğerine geçiyorum. Bu patiğim de çok şık oldu. Bu çok seyredildi, çok beğenildi. Bu patiğimi de yine arkadaşlar buradan başlıyoruz. dört sıra haroşa ördükten sonra burada kesme işlemi yapıyoruz. Bir dahaki sırada artırma yapıp tekrar e, modele başlıyoruz. Artırarak devam ediyoruz. Delik yapmıyoruz. Delikli artırma yapmıyoruz. Gizli artırmayla devam ediyoruz. Bir diğerine geçeyim. Bu patiğimde şuradan başlıyoruz. Devam ediyoruz. Uç kısmını yapıp tekrar tabanla devam ediyoruz. Artırarak geliyoruz. Yeterli sayıya ulaştıktan sonra buraya gelince topuk tarafını örüyoruz. Topuktan bitiriyoruz arkadaşlar. Bu modelim de bu şekilde. Bir diğerine geçeyim. Bu da yine değişik bir model oldu. Bu da tabandan dikişli arkadaşlar. Bir diğerine geçeyim. Bu patiğim de yine bir önceki patiğim gibi buradan başlıyoruz. Modeli koyup uç kısmını yapıp tekrar tabandan devam ediyoruz. Burada topuktan bitiriyoruz. Diğerine geçeyim.
Bu değişik bir model arkadaşlar. Şöyle ayağa giymeden görünüşü bu şekilde. Körüklü çizme gibi oluyor. Ayağa giyince çok şık duruyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu kaçtan başladığımı unuttum ama elli dört gibi geliyor. Ee, videomda belirtir, belirtiyorumdur kaçtan başladığımı. Şöyle lastik ördükten sonra şu siyahları gidiyoruz. Sonra bağcık örüp bağcık takıyoruz arkadaşlar. Değişik bir model. Şu şekilde duruyor ayakta da. İsterseniz burayı geri kıvırabilir, İster daha uzun da yapabilirsiniz. Şu şekilde kullanımı çok rahat bir patik modeli. Bir diğerine geçeyim. Bu da yine ayakta çok şık duran ve çok kolay bir model. Bunu da gizli artırmalarla devam ettim arkadaşlar. Ama çok şık oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz, yaparsınız. Bu ve bunun gibi videolar, değişik patik modelleri kanalımda mevcuttur. Beni takip ederseniz sevinirim. Bu patiğimde bay ve bayanlar için ikisi de kullanabilir. Ee, şöyle göstereyim. Bunu yüz dokuz ilmek galiba başlıyoruz. Uzun zaman oldu ördüğüm için kaçtan başladığımı unuttum. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı sıra haroşadan sonra bu üst kısmını yapıp tekrar burada buraya devam ediyoruz. İstediğiniz uzunlukta bunu yapabilirsiniz. Çorap gibi de uzun da yapabilirsiniz. Bu çorap patik böyle. Şimdi erkekler de böyle kullanıyor, kadınlar da. Bu modelim de böyle arkadaşlar.
Bir tane de bebek patiğim var. Bu da yine çok kolay örülen bir patik. Çok da ayakta rahat duran bir patik. Şöyle arkadaşlar, bunu da otuzu geçik galiba ilmekten başlıyoruz. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on sıra haroşa ördükten sonra bir ters bir düz örüp buralarında sayılarını veriyorumdur kanalımda. Tekrar yine aynı şekilde haroşa örüp dikme işlemi yapıyoruz ama çocukların ayaklarında çok şık duruyor. Torunlarıma giydirdim ben. Çok rahat bir patik modeli. Bu şekilde arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlık, mutluluk, huzur sizinle olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.